Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Kupada Rize deplasmanıyla başlıyoruz bölüme. Yeni transferimizle hemen sizi tanıştırayım. Sol bek aldık. Anton Nedyalkov. Bulgar Ümit Özat diyebiliriz ona. Çünkü sağ ayaklı bir oyuncu ve görüyorsunuz ayağının dışını kullanır seçeneği var. İlginç bir oyuncu olacak. Ben onu denemek istedim. Modern bek hücum olarak oynatacağım. Ayrıca sol kanattan içe kat eder seçeneğini de çalıştırıyorum. Şuralardan kaleyi uzaktan yoklar seçeneği falan da var. Şuralardan sürpriz goller bekliyorum. Ondan içe kat ederek vuruşlar yapmasını bekliyorum. Onun dışında ayağının dışıyla orta açacağını düşünüyorum. O da ilginç olacak. Bir hazırlık maçında denedim. Fena oynamadı. İlk kez resmi olarak bu maçta çıkacak. Yine ilk tercihim Gustavo olacak. Ama kupa maçında bugün onu 11'de deneyeceğim. Onun dışında Emre Belözoğlu'na alternatif bakıyorum. Onun dışında bir de forvet alternatifi bakıyorum. Ama şu an herhangi bir anlaştığımız oyuncu yok. Bir de Hasan Ali Kaldırım CSKA Moskova ile sözleşme imzaladı. 2 milyon eurolardan aşağı inmeyince sözleşme teklifine ben de o kadar para veremeyeceğimi düşündüm. Hasan Ali'yi sezon sonunda göndereceğiz ama şu an için bizim kadroda kalacak sezon sonuna kadar. Hemen maça başlayalım. Bugün rotasyon ağırlıklı bir kadroyla çıkıyorum. Defans hattı hariç genelde rotasyon diyebiliriz. Bir de Vedat Muriç sahada. Lig benim için şu an daha önemli. Rize'yi bir şekilde geçebilirim diye düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Altay. Altay Bayındır Sadık'la oynadı. Defansta Falet'in sakatlığı vardı. Serdar'ın bir sakatlığı vardı. Onun dışında Tolga Ciğerci'nin sakatlığı vardı. Onlara şans veremedik. Serdar'ın iyileştiği yedekler arasında. Allah yar. Allah yar Vedat Muriç dışarıya. Evet, Allah yarı sağ kanatta oynatmaya devam ediyorum. Alıştı da o özelliğe. Fena bir oyuncu olmayacak gibi duruyor. Kemp sarı kart gördü. Emre'nin sarı kart görmesini istiyorum ama istemesek görür. Bir türlü onu sarı kart gösteremedik. Evet, Jason gördü. Jason cezalı duruma düştü rövanşta. Arias'la Emre de kart sınırında. Aslında bu maçta onların da görmesini isterim. Belki bir gol atıp kazanabiliriz bugün. Saraçoğlu'nda da rahat oynarız.
Çok etkili olamadık. Bir 10-15 dakika daha bakayım. Tempoyu arttıracağım. Emre. Emre ortaladı. Şimdi karşıladılar. Atakan uzaklaştırıldı. Sadık. Nedyalkov. Geri Rodriguez'i gördü. Verdi Emre. Emre'den Allah yar dışarıya. Neden bir türlü Geri Rodriguez diyemedim? Evet, Emre bu kadar oynaması yeter. Ozan Tufan'ı alacağım onun yerine. Bir türlü kart görmedi adam. Yani en olmayacak maçta derbi öncesi falan. Çok önemli bir maçın öncesinde muhtemelen görür. Hadi Jailson'un yerine Gustavo'yu alalım. Allah yarın yerine de Ömer Beyaz'ı alalım. Çok etkili olamadık. Biraz daha oyun yapısını değiştireceğim. Belki bir tık daha etkili oluruz. Bir gol bulabiliriz belki. Şimdi soldan geliyor Rizespor. Diomande. Müdahale edin ona, direkten döndü. Az kalsın golü kalemizde görecektik. Evet, Nedyalkov çok iyi değildi. 2.6 milyon euro verdik bu arada ona. Bonservis olarak. Maaşı da 1.1. Gayet makul bir oyuncu. Raporları falan da iyiydi. Büyük maçlarda oynamayı seviyor. Çalışkan bir oyuncu. Evet, sürpriz olarak değerlendirebileceğimiz bir şey söyleyeyim. Edinson Cavani'ye kancayı taktık. Ama şu maaş yükünden dolayı bir türlü gelmeyi de istedi bu arada. Yani Gustavo ile de basın açıklaması yaptık Fenerbahçe'ye gelsin diye. Gelmeyi de istiyorum dedi ama hiçbir şekilde o maaşını tabii karşılayamayacağımız için anlaşamadık. Şimdi Manchester teklif yaptı. Muhtemelen Manchester United'a gidecek. Biraz eğer indirim yapsaydı kiralamayı düşündüm. Paris Saint-Germain'de 16 milyon maaşının hepsini karşılamamı istedi. Tabii mümkün değil.
Yani eğer 5-6 milyonlara alabilseydim alacaktım gerçekten. Evet. Manchester'da 14 milyon maaş alıyor. O şekilde imza attı. Tabii mümkün değil. Evet, Gustavo 2-3 ay sakatlanıyor. Gustavo bu inanılmaz kötü oldu. Evet. Hiç beklemediğim bir şeydi. Gustavo'nun sakatlığı. Evet, Nedyalkov iyi ki de almışız. Bu şekilde devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ama hiç beklemediğim bir şeydi. Çok kötü oldu. Yani oraya mecbur oyuncu bakacağım orta sahaya şu anda. 2-3 ay demek bayağı bir maç kaçıracak demek. Neredeyse ligin sonlarına doğru anca kendine gelir. O da ne kadar formda olur tartışılır. Çok kötü oldu bu. Yani bu sakatlıklar çok vurdu takımı. Zaten para yok. Her istediğimiz mevkiye istediğimiz kadar oyuncuyla donatamıyoruz. Olan da sakatlık geçirince, yani kaliteli oyuncularımız var ama onları kaybedince sıkıntı yaşıyoruz. Deniz ortayı yaptı. Miha dışarıya attı. Evet, Galatasaray'ı takibimizi sürdürüyoruz. Hiçbir şekilde puan kaybetmememiz gerekiyor. Miha Zajc ortayı yaptı. Jailson. Güzel vurdu kafayı Jailson. Kaleci kurtaramadı. Yani Gustavo orta sahada bana bir kayıp yaşatmadı. Zaten sol bekte kullanıyordum. Sol beki aldık ama tabii Gustavo kadar. Evet, bu arada Muriç 2-0. Güzel, Muriç'in gol atması çok güzel oldu. İşte sol bekte Gustavo müthiş performans sergiliyordu. Nedyalkov o kadar iyi performans sergileyecek mi onu bilmiyorum. İyi bir oyuncu gibi gözüküyor. O yüzden aldık ama bu işler hiç belli olmaz. Evet, böyle devam edelim. 2-0 öndeyiz. Altay, Sadık, Kemp.
Yağmur şiddetli. Jason, Ozan Tufan. Şimdi Murat. Murat sağlam. İyi orta yapabilir Murat. Kötü bir tercih. Deniz. Şimdi Muriç. Direkt ama offside. Evet, maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturacağız bugün. Eğer inşallah kazanırsak. Nedyalkov çok yorulmuş. Hasan Ali Kaldırım'ı oraya atacağım. Artık Nedyalkov'u da kaybetmeye tahammülüm yok. Vedat Muriç yorulmuş. Mevlüt Erdinç oyunda. Murat oynayabilir. Jason da diğer maç oynamayacak. Son olarak Miha yerine Ömer Beyaz'ı atayım. Ömer Beyaz'a bayağı şans verdik bu sene. Daha ilk seneden bu kadar şans vermemiz çok iyi oldu. Evet, Fenerbahçe Süper Lig'in zirvesine oturdu deniyor. Bakalım Galatasaray inşallah kazanarak bizi oradan indirmez. Denizli deplasmanında Galatasaray 2-0 kazandı. Yine Galatasaray lider. Biz hemen kupa maçına dönelim. İlk maç berabereydi. Kazanmamız gerekiyor. Evimizde gollü beraberlikte falan elenebiliriz. 0-0'dı ilk maç. Evet, yine rotasyonlu bir kadro olacak. Altay kalede. Burada Arias olacak. Falet iyileşti mi? Falet iyileşmemiş. Sadık mı Kemp mi? Sadık'ın yerine Serdar oynasın. Burada Hasan Ali. Emre Belözoğlu. Jason cezalı. Tolga yok. Ozan Tufan oynayacak. Miha yok. Bugün Ferdi. Burada Allahyar. Geri Rodriguez ve Mevlüt Erdinç. Yine rotasyon yapacağım. İnşallah aksi bir durum yaşamayız. Evet, Van Rooyen'i atayım Jailson'un yerine.
Ligde de berabere kalmıştık Rize ile bu sahada. Kupada deplasmanda da berabere kaldık. Açamadığımız bir takım Rize. Bakalım bugün galip gelebilecek miyiz? Biraz riskli bir kadro çıkardım ama ligde gerçekten hiçbir şekilde puan kaybedersek toparlayamayabiliriz. Ozan Tufan sarı gördü. Evet, biraz daha tempoyu arttırayım. Pas boyunu da genişleteyim. Hücumda çünkü daha kanat oyuncuları diyebileceğimiz oyuncularla oynuyoruz. Biraz daha hücum genişliğini arttırmak iyi olur. Şimdi Serdar. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Kupada iyi işler yapıyor Ferdi. Ozan. Şimdi Arias. Koştu, yetişti ama kontrol edemedi. Uzun bir top. Kemp karşıladı Ozan. Şimdi tekrar Arias. İyi orta gol getirir. Mevlüt kaleci. Evet, açamadık kilidi. Rize dersine iyi çalışmış. Bir değişiklik yapmayacağım. Şimdilik böyle devam. Hasan Ali, Mevlüt, Ferdi Emre, Ozan. Şimdi Allahyar'a doğru Gökhan'a güzel bir top. Geri iyi döndüler. Şimdi Gökhan, Skoda. Tehlikeli geldiler. Altay müthiş çıkardı. Yalnız bu golü yeseydik buradan geri dönüşü olmazdı. Evet, biraz daha farklı bir oyun yapısına döneceğim. İleride paslaşarak değil de daha çok kanatları kullanıp oynayacağım. Allah yar. Ferdi'yi atalım kanada. Ömer Faruk Beyaz girsin. Allah yar etkili olamadı. Gary Rodriguez de o kadar etkisiz ki sezonun başından beri hiçbir varlık gösteremedi. Yani şu an uzatmaya gidebilir.
Arias sarı gördü. Cezalı duruma düştü. Evet, iki oyuncu değişikliği hakkım var. Kemp'i bir dahaki maçta da kullanacağım için Sadık'ı atayım. Onun dışında çok yorulan bir oyuncu var mı? Emre. Ben en iyisi 4-2-4'e döneyim. Bu şekilde olmayacak. Artık riskleri alacağız. Penaltılara gitmesini istemiyorum çünkü. Evet. Yani çok ağırlık koymuşuz maça. Toplu oynamada, şutlarda ama bir türlü top kaleye girmedi. Yapamadık. İkinci uzatma devresi. Artık aşırı hücum ağırlıklıya döneceğim. Sen evet pivotu gör. Havadan oynayın. Bu saatten sonra çok da fazla yapacak bir şey yok. Serdar Aziz darbe aldı. Serdar Aziz de sürekli sakatlanıyor ya. 33 şut çektik. 34 şut ama Rize maçı bir şekilde penaltılara taşıdı. İki maçta 0-0. Şöyle yapayım. İlk Mevlüt atsın. Ferdi atsın. Geri Rodriguez'e hiç güvenmiyorum. Son penaltıyı Ozan Tufan atsın. Eğer uzarsa diğerleri atar. Boldirin. Altay kalede. Altay gol oluyor. Rize öne geçti. Şimdi Mevlüt. Hiç iyi penaltıcımız da yok şu an. Mevlüt attı. Güzel. Hatta Ferdi atacak. Ömer Faruk atacak. Genç oyunculara attırıyoruz. Riskli ama yapacak bir şey yok. Abdullah. Altay. Altay kurtardı. Ferdi Kadıoğlu şimdi. Ferdi ve gol. Tabi rotasyon yapmasaydık belki bu maç buralara gelmeyecekti ama dediğim gibi ligi daha çok önemsediğim için şimdi Menyak gol oldu. Bunu atarsak bayağı bir avantaj yakalayacağız. Vedat Muriç. Vedat gol oldu. Güzel. Şimdi Altay bir tane daha çıkartırsan tur bizde.
Altay çıkardı. Altay çıkardı. Şimdi topun başına kim geliyor? 15 yaşındaki oyuncu Ömer Faruk Beyaz. Eğer atarsa Fenerbahçe çeyrek finale çıkacak. Ömer Faruk Beyaz gerildi. Şöyle bir baktı kaleye. Geldi direkt. <laughs> Gençliğine verelim. Yapacak bir şey yok. Bir penaltıyla oyuncu silecek değiliz. Çok heyecanlandı, atamadı. Eğer bunu kurtarırsa Altay yine tur atlıyoruz. Olmazsa iş Ozan Tufan'a kalacak. Altay gol oldu. Buradan dönmesin. Buradan dönerse büyük bir şok yaşarım. Ozan Tufan at bitir şu işi. Ozan Tufan. Ona güveniyorum. Ozan Tufan şöyle baktı, geldi ve attı. Fenerbahçe öyle ya da böyle çeyrek finale çıkıyor. Evet, eleştirilebiliriz. Rize'yi zor eledik ama rotasyon yaptık. Bir şekilde elediğimiz için mutluyum. Arias da diğer kupa maçında olmayacak. Sonuç itibariyle eledik ve oyuncularımız da dinlenmiş oldu. Sonuca bakmak lazım. Evet, az takım kaldı. Kura çekimine bakalım. Beşiktaş, Antalya, Alanya, Galatasaray, Başakşehir, Sivas ve Trabzon kaldı. Evet, Trabzon'la eşleştik. Trabzon'la eşleştik. Diğer tura da bakalım şöyle. Evet, Beşiktaş Antalya'nın galibiyle oynayacak burası. Güzel, Trabzon'la güzel maçlar oynayacağımızı düşünüyorum. Tabii artık çok ağır rotasyonlar bizi kupa dışına iter. Ozan Tufan 5-6 gün yok. Bu kötü oldu. Yani sakatlıklardan bir türlü kurtulamadık. Tabii maçı 120 dakika oynadık. O da kötü oldu. Diğer kupa maçı ne zaman oynayacağız? 2 maç sonra. Arias bayağı yorgun. Kemp Sadık. Evet, Emre oynasın. Yapacak bir şey yok orada. Deniz, Victor Fischer, Vedat Muriç. Eksiklerimiz var.
Santiago Arias yerine Murat Sağlam'la başlasak mı? Murat Sağlam'la başlayalım. Evet, bu bölüm 4 maç olacak. Ve Yeni Malatya maçından sonra bölümü noktalayacağım. O ara 5 gün var transfer döneminin bitmesine. Ankara Gücü maçına kadar yine transfer yapacaksam eğer incelemeleri yaparım. Evet, hava topu zafiyetleri var. Hücumda havadan oynayın diyeceğim. Vedat Muriç'in daha etkili olmasını istiyorum. Şu Umut Bulut'u da bir şekilde kaçıracaklar. O yüzden ona ben bir markaj vereyim. Miha Zajc, Deniz. Umut Bulut gelir her zaman bir Fener'e gol atar. Emre, Kemp, Sadık, Jason, Deniz. Karda yağıyor Malatya'da. Altay, Kemp, Miha, Jason, Victor Fischer. Victor Fischer vurur mu? Victor Fischer direkten dışarı gitti diyecektim ama Malatya savunması uzaklaştırdı. Deniz. Deniz Türüç. Sadık. Şöyle bir istatistiğimiz var. Geçen ona dikkat ettim. Ligin en az gol yiyen takımıyız. Miha! Yine süper bir gol attı. Miha Zajc. Evet, ligin en az gol yiyen takımıyız. Konya ile beraber. Tabi bakmadım burada en son Konya kaç gol yemiş. İki takım da hiç iki gol yememiş. Yani bize atabildikleri maksimum gol. Oo, nasıl bir top attı Gökhan Töre'ye. Bize maksimum atabildikleri bir maçta gol en fazla 1. Yani hiçbir takımdan geldiğimizden beri 2 gol yemedik. İnşallah böyle de devam eder. Savunma futbolumuz iyi. Deniz, evet 2-0. Güzel. Güzel. Bu havada bu deplasmandan erken öne geçmek çok iyi. Savunma futbolu oynatmıyoruz aslında. Dengeli bir futbol oynuyoruz. Gol yemiyoruz.
Göze hoş gelen de bir futbolumuz var. Deniz, Emre, Miha. İşte yeni transferimiz Nedyalkov, Vedat Muriç, Miha, evet 3-0. Miha 10 gol yaptı. İnanılmaz bir sezon geçiriyor. Sezon başında onu değerlendirme kararı almıştık ve bu kararımızın ne kadar doğru olduğunu bize gösterdi. Max Kruse ile yollar ayrılmıştı. Victor Fischer ilk devreyi bir bitir. Ya ne kadar sakatlanıyorsun sen ya. Ya Geri Rodriguez'e şans vermeyeceğim. Ferdi'ye şans vereyim. Oynar Ferdi, solda da oynar. Geriden iyi oynayacağı kesin. Murat. Vedat. Vedat kaptırdı. Vedat'tan çok daha iyi şeyler bekliyorum ama istediğim kadar iyi performans gösteremiyor. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Deniz. Emre. Vedat Muriç. Ferdi. Soldan geldik şimdi Anton. Anton. Hani bu iş dışıyla açmıyor ya. Hep dönüp açıyor sağ ayağıyla. Deniz ve gol. Kaleci inanılmaz bir hata yaptı Deniz Türüç. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golü. Evet, Vedat'ı pivot yaptık. Biraz daha etkili olmaya başladı. Çalışkan forvet olarak kullanıyordum ama en azından deplasmanlarda falan Deniz'e falan iyi alan açıyor. Pivot kullanabilirim. Asist yaptı bugün. Gol katkısı bayağı düştü. Emre Belözoğlu sarı kart görmemekte ısrarcı. Yapacak bir şey yok. Görmüyor adam. Oraya alabileceğimiz kim var? Şu anda kimse yok gibi duruyor. Şöyle yapayım. 4-0 zaten maç. 4-2-4'e dönelim. Ve Mevlüt Erdinç'i değerlendireyim orada. Gökhan Töre. Altay uzandı ama çıkartamadı. Evet, ilk defa da 2 gol yiyebiliriz. Biraz daha öne çıkardık oyuncuları. Evet, Nedyalkov da bugün bir asist yapmış. Dikkat etmedim ona.
Miha çok yorulmuş. Ömer Faruk Beyaz hamlesi gelsin. Orta saha çok dirençsiz olacak ama orada Ömer korneri kullandı. Jailson, Ferdi Kadıoğlu. 5 oldu. Çok güzel. Oyuncuları övelim. Ferdi de gol atmış oldu. Çok güzel. Gerinin 20 maçta yapamadığını bir maçta yaptı adam. 5-1 müthiş bir skorla dönüyoruz. Ve Galatasaray yine kazanıyor. Ya adamlar müthiş oynuyor ya. Yani biz o kadar iyiyiz ki gölgeleniyor artık yani. Puan kaybetmiyorlar bir şekilde. Evet, 19 maç oldu. Galatasaray 50 puan. Biz 48 puandayız. Yeni transferlerimiz olabilir. Biraz araştırmalar yapacağım. Dediğim gibi Emre'ye bir alternatif, belki de bir forvet arıyorum. Onun dışında herhangi bir mevki oyuncu alacağım zannetmiyorum. Şöyle bir bakayım. Paramız da yok zaten. 675 bin euro olursa muhtemelen kiralık olur. Bir dahaki bölümde Ankara Gücü maçıyla devam edeceğiz. Trabzon kupa maçlarımız var, çok önemli. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ayak topunu takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.